Welcome to my house, baby, take control now.
Luzeto Social kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere PES 2013, 2014, 2015, 2016, 2017 ve 2018'e nasıl Türkçe yama kuracağınızı ve bu oyunlara nasıl Türkçe spiker ekleyebileceğinizi göstereceğim. Tabi bu videomuzda bütün oyunları teker teker Türkçe yamalarını indirip Türkçe spikerlerini indirip size zaman kaybettirmeyeceğim. Çünkü hepsi birbirinin aynısı arkadaşlar. Bir tanesini öğrenseniz zaten diğerini yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, 15'in Türkçe yama kurulumunu izlediniz. 15'te yaptıklarınızın aynısını 13'e yapabilirsiniz ya da 13'te yaptıklarınızın aynısını 17'ye yapabilirsiniz. Bu Türkçe dil yaması ve Türkçe spikerde değişmeyen bir kuraldır, değişmeyen bir şeydir. Ben de bu sebepten dolayı bütün hepsini yapmak yerine bir tanesini tek yapacağım. Bu da PES 2014'ten yapmak istiyorum. Çünkü bununla ilgili çok fazla yama videosu yok YouTube'da. Ha bu arada videomuza geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bu tarz işte dil yamaları olsun, transfer yamaları olsun, stat yamaları olsun. Ben bunları kanalımda ücretsiz bir şekilde veriyorum. Bilginiz olsun, gelip bakabilirsiniz. Size demek istediğim şudur ki hani ben bu yamaları İspanyol olsun, bazen Brezilyalı olsun, bazen Endonezyalı olsun, bu tarz saçma sapan YouTube kanallarına giriyorum. Bazen o kadar çok dosya indiriyorum yamayı bulmak için. Bu kadar emeğe giriyorum ve bunları ücretsiz bir şekilde veriyorum. Bazı YouTube'da arkadaşlarımızı görüyorum. Bunları ücretli bir şekilde veriyorlar insanlara. 300-350 TL civarında. Ben ücretsiz veriyorum. Tek istediğim hani emeğimin karşılığı abone olursanız yeter. Like atıp atmamak da paşa gönlünüze kalmış. Çok fazla uzatmayacağım. İlk olarak dediğim gibi PES 2014'ten başlayacağım için eğer ki siz de 14'ün dil yamasını ve spikerini indirmek istiyorsanız Discord sunucum şu şekilde size göstereyim. Discord sunucumda PES 2014 adlı bir oda bulunmaktadır. Bu oda içerisinde dil yamasını bulabilirsiniz. Bu sunucuya nasıl gelebiliriz diyorsanız da hemen onu da söyleyeyim. Videomuzun ilerleyen kısmında iletişim bilgileri tarzında bir yer mevcut. Orada size linke nasıl ulaşabileceğinizi söylüyorum. Ayrıca diğer oyunların da bir sürü yaması bulunmaktadır bilginize. Bu iki siteye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben tıkladım gerçi. Bir daha sizin için tıklayayım, ne olacak diyorum. Şu ikisine tıkladıktan sonra zaten burada yamayı nasıl kuracağınızı gösteriyor. Ben yine de bir video amaçlı göstereyim. Siz burayı ileri alırsınız. Sizin paşa gönlünüze kalmış. Şurada Türkçe yama indire basıyorsunuz. Burada download'a basıyorsunuz. Ben zaten indirdiğim için bir daha indirmeye gerek yok. Şöyle göstereyim size. TR yama böyle bir dosya inecek buradan. Ondan sonra burada da hemen indir şuna basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra zaten şöyle bir yama inecektir bilgisayarınıza. Şimdi ilk yapacağımız şey, bunlar indikten sonra dosyalara bir ayıkla diyoruz. Sonra şuradaki dosyayı ayıkla diyoruz. Yapamadım. Lan yanlış yaptık. Dosyaları ayıkla diyoruz. Şöyle şuradan önceki sitemizi bir açayım. Zaten burada yazıyor arkadaşlar. Neler yapmanız yapmamanız gerekiyor. Ben şu anda sadece rehberlik amaçlı bu videoyu çekiyorum.
İki dosyayı da şeye çevirdi. Buraya giriyoruz. Bak burada yine beni oku var. Burada site reklamı yapılmış. Keşke okumasaydım. Sonra şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada size şunu söyleyeyim. Oyunun kurulu olduğu sekmeyi seçin. Benim oyunun kurulu olduğu yer burası. Yükle diyorum. Evet. Bir daha basıyorum. Sanırım yükledi. Böyle emin mi <laughs> olunur? Neyse. Aha, burada arkadaşlar manuel kurulum ya da direkt kendiniz de kurabilirsiniz. Şuraya geliyoruz. Türkçe spiker. Devam. Devam diyoruz. Oyunun kurulu olduğu belgeyi seçiyoruz yine. Kuruluma başla diyoruz. Türkçe spiker başarıyla yüklendi. Bu kadar kısa arkadaşlar işte. Bu kadar kısa. Hem Türkçe spikeri kurduk hem de Türkçe yamayı kurduk. Şimdi size oyun içinde bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu arada emin olun diye 3 defa kuruyorum oyunu. Oyunun kurulu olduğu sekmeyi seçiyoruz. Acaba bir emin olayım öyle konuşayım sizlere. Çünkü acaba bir yerde eksik mi yaptık? Ya buraları hiç kesmeyeceğim. Bizzat şahit olun. Şöyle 2014'e gireyim. Ne kadar çok yama, PES yaması, ay PES oyunu var değil mi? Bunların hepsi yamasını çekmek için yükledim. Gördüğünüz üzere sol alta bakın yükleniyor yazısı geldi. Bu ne demek? Tamamdır arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Bu arada 14'ü nasıl indirebiliriz diyorsanız da buna nasıl ulaşabiliriz diyorsanız ücretsiz bir şekilde iletişim bilgilerinden Discord'uma gelin. Bakın çok açık söylüyorum. 1 lira para almam sizden. Burada gördüğünüz üzere bakın Türkçe geldi. Gördünüz mü? Ben bir an o kadar hızlı yüklenince şunu düşündüm. Acaba dedim bir yerde bir şey mi yaptım, sıkıntı mı yaptım diye düşündüm de hiç öyle olmadı. Daha hızlı yüklendi. Ben de bu kadar hızlı yükleneceğini beklemiyordum şahsen. Gördüğünüz üzere. Bu arada bu şu anda güncel PES değil, onu size söyleyeyim. Eğer ki PES 14'ün eski yamasını oynamak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Yani bu oyunu indirebilirsiniz Discord sunucumda. Hemen kapatacağım. Zaten Türkçe spikeri de indirdiğiniz zaman görürsünüz. Başarılı bir şekilde yükledik. Yani bu genellikle hep böyle oluyor arkadaşlar. Ya size bir setup veriyorlar. Setup vermeseler bile, örnek veriyorum. Bunu PES 13'te kendim yaptım. Hatta şöyle bir PES 13 Türkçe yama diyeyim. Bir de PES 13'ü göstereyim size. Yama vermeseler bile şuraya geliyorsunuz, indir diyorsunuz. Hani şu anki amacım size yamanın daha detaylı kurulumu, yani hepsinin aynı olduğunu göstermek. Evet, bekliyoruz.
Bak burada da yine setup verdi. Yani 13 olsun, 14 olsun, 15, 16, 17, bunların hepsini de bu şekilde kuruyorsunuz. Hepsi böyle arkadaşlar. Gerçekten bakın hepsi böyle. Tıklıyorsunuz. Bu arada bende PES 13 yok. Ben onu kaldırdım videodan sonra da. Videoyu çektikten sonra. Çünkü oynamayacaktım. Boş yere kaplamasın. Neyse. Burada yine aynı şey geliyor. Burada PES'in kurulu olduğu yeri seçiyorsunuz. Sonra kura basıyorsunuz. Oyununuza Türkçe yama kuruluyor. Spiker de yine böyle. Yani hepsi birbirinin aynısı. O yüzden bu videoyu çektim. Çok uzun bir video oldu biliyorum. Normalde bu kadar uzun olmasını beklemiyordum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video işinize yaramıştır diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Luzeto gururla sunar. Evet değerli izleyicilerim. Şimdi sizlere bizlere ulaşabilmeniz için birkaç tane iletişim adresimizden bahsedeceğim. Bu iletişim adreslerimizden bahsetmemin sebebi YouTube'da belirli bir abone seviyesine ve belirli bir izlenmeye ulaşmadığınız sürece ne açıklama kısmına ne de yorumlar kısmına kanal sahibi hiçbir şekilde bir link paylaşamıyor. Bu gerek Discord sunucusu linki olsun, gerek Instagram linki olsun ya da herhangi bir yama indirme linki olsun, bunu paylaşamıyor. Ve böyle olunca da yorumlarda insanlar kızıyor. Bundan dolayı ben videonun bu bölümünde sizlere direkt iletişim adreslerimizi göstereceğim. Eğer ki yama olsun, soru olsun ya da aklınıza başka bir şey olursa bizlere bu adresten ulaşıp sorabilirsiniz. Hatta ilk olarak Discord adresimizden başlayacağım. Luzeto ekibi olarak şöyle insanları davet et kısmına basıyorum. Şimdi bu birinci davet linkimiz olacak. Bağlantıyı oluştur diyorum. Bakın şurada yazan linki kopyalayıp Discord'a yapıştırdığınız zaman sunucumuza giriş yapabilirsiniz. Bu birinci linkimiz. Sonra davet bağlantısını bir daha düzenle diyorum. Burada hani 100 kullanımlık başka bir tane davet bağlantısı daha oluştur diyorum. Bunda da böyle bir link geliyor. Gördüğünüz üzere. Bunu da aldığınızı varsayıyorum. Sonra bir daha limit yok diyorum. Bu sefer de farklı bir link geldi. Gördüğünüz üzere 3 adet link verdim size Discord sunucumuzla ilgili. Buraya gelip kafanıza takılan soruları bizlere sorabilirsiniz. Hiç çekinmeden direkt sizlere cevaplarız zaten sorularınızı. Discord'dan ulaşabilirsiniz bu şekilde. Ama ha şunu söylüyorsanız, işte bizde Discord yok. Discord kullanıcısı değiliz. Size hemen ikinci bir iletişim adresimizi veriyoruz. Instagram hesabımız Luzeto Social hesabı bu şekilde. Yine sorularınızı bu hesaba sorabilirsiniz. Bu hesaptan cevap alabilirsiniz. Eğer ki hayır ben ne Discord sunucusu ne de sizin özel Instagram sayfanızda yazıp şey yapmak istemiyorum derseniz sorunlarla ilgilenen bir arkadaşımız, bir ekip üyemiz olan şu hesabı göstereyim. Bu hesaba istek atın. Direkt yazın ya da istek atmanıza da gerek yok. Sorularınızı %100 cevaplayacaktır. Biraz geç cevap alabilirsiniz. Bu da hani ekibi tek başına yönetmesinden kaynaklı olabilir. Bu arada bu hesap benim hesabım. O yüzden diyorum. Yani bu iki hesap var. Olur da bu hesaba yazdınız, bu hesaptan dönüş alamadınız ya da bu hesap herkese açık değil yazması. Herkes yazamaz tarzı. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Ben mesela ne kadar da bunu herkese açık yapsam da bazen Instagram herkesin bana yazmasını engelliyor. Çok tuhaf, anlaşılır gibi değil ama olur da diye gösteriyorum. Buna yazamadınız, buna yazarsınız. Buna yazamadınız, buna yazarsınız. Fark etmez. Yazın, yama linkleri olsun, kurulum olsun, hatalar olsun. Bize yazın, sorularınızı cevaplandıracağız inşallah. Umarım faydalı olmuştur videomuz. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Like atarsanız çok mutlu olurum. Emeğimizin karşılığı olarak bunca şeyin, bunca hizmetin karşılığını normalde insanlar parayla satar. Ama ben sizden çok bir şey istemiyorum. Bir abone ol tuşuna basın. Zaten her gün düzenli gündem videolarını short şeklinde paylaşıyoruz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Luzeto gururla sunar.